Acımasız zalimlerin hüküm sürdüğü dünyada hayatından, baharından koparılan Narin için yazılmış bir şiir. Küçüğüm. Daha 8 yaşında küçücük bir çocuktun. Ufacık yüreğinde hayaller taşıyordun. Büyüyecektin, daha umutla yaşıyordun. Bütün umutlarını yok ettiler, küçüğüm. Bu kirlenmiş dünyada tertemiz bir meleksin. Koklamaya kıyılmaz gonca güldün, çiçeksin. En yakının caniymiş, nereden bilecektin? Açmadan güllerini soldurdular küçüğüm. Acımadan kıydılar, sıktılar boğazını. Bir çuvala koydular bir avuç bedenini. Huzurla yudum yudum çektiğin nefesini, canını yaka yaka kestiler mi küçüğüm? Şimdi gittiğin yerde korkma, gülsün gözlerin. Cennet bahçelerinde en emin ellerdesin. Derin uykundan uyan, ebedi alemdesin. Sonsuz mutluluklara korkma, yürü küçüğüm.